Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Türkçe deyim 5. sınıf deyimler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Başlayalım. Deyimlerin anlatımı. Genellikle gerçek anlamından ayrı, kendine özgü bir anlam taşıyan kalıplaşmış söz öbeğidir. Deyimlerin özelliklerine geçelim. Deyimler anonimdir. Yani söyleyeni belli olmayan sözlerdir. Yani bir halk içinde söylenmiş, söyleyeni belli değil. Buna tırnak işaretinde bir cümle var. Aklı bir karış havada olmak. Sözünü ilk kimin söylediği belli değildir. Artık halkın ortak malı olmuştur. Yani dediğim gibi halkın ortak malı. Herkes söylüyor yani bunu. Halkın içinden çıkmış. Deyimlerin ikinci özelliğine geçelim. Deyimler kalıplaşmış sözlerdir. Bu yüzden deyimi oluşturan sözcüklerin yerine bu sözcüklerin eş anlamları ya da yakın anlamları getirilemez. Mesela yürek yerine mesela yüreği ağzına gelmek, kalbi ağzına gelmek olmaz. Sözcüklerin yerleri de değiştirilemez. Yüreği ağzına gelmek doğru, kalbi ağzına gelmek olmaz. Çünkü halkın içinde yüreği ağzına gelmek diye söylenmiş. Üçüncü özelliğe geçelim. Üçüncü özelliğimiz ise deyimler ders vermez, yalnızca durum bildirir. Tekrar tekrar söylemekten usanmak, bıkmak anlamında bir deyimdir. Dilinde tüy bitmek, tekrar tekrar söylemek, bıkmak anlamında bir deyim. Kusura bakmayın, iki sefer yazmışım onu. Deyimler dördüncü özellik. Deyimler mastar halindedir. Ancak zamana ve şahsa göre çekimlenebilir. Surat asmak mastar halinde bir deyimdir. Surat astı zamana ve şahsa göre çekimlenmiş bir deyimdir. Yani o anda söyleyince surat astı demesi lazım. Surat asmak demesi lazım mastar halinde olsa da. Üçüncü özelliğimize geç, üçüncü cümleye geçelim. Deyimler genellikle söz öbeği şeklindedir. Ancak az da olsa cümle şeklinde olan deyimler de vardır. Mesela söz öbeği şeklindeki deyimler. Yüreği ağzına gelmek, iğne ile kuyu kazmak, dirsek çürütmek, üstüne düşmek. Cümle şeklinde söylenen deyimler ise ayıkla pirincin taşını, çoğu gitti azı kaldı, daha fare doğurdu, hem suçlu hem güçlü. Diğer şeye geçelim.
Bu da sonuncu anlatımlarımız. Deyimler genellikle mecaz anlamlı olsa da gerçek anlamlı olan deyimler de vardır. Deyimler anlam özellikleri açısından iki bölümde ele alınır. Gerçek anlamlı deyimlerin özeti. Gerçek anlamlı deyimler tüm sözcüklerin gerçek anlamda kullanıldığı sözlerdir. Mecazlı bir ifadeye yer verilmez. Mesela yükte hafif, pahada ağır, ağzına bir şey koymamak. Bunlar gibi yani içinde mecaz ifade kesinlikle olamaz. Mecaz anlamlı deyimlerde de gerçek anlamlar olamaz mesela. Mecaz anlamlı deyimler sözcüklerden en az birinin gerçek anlamın dışında kullanıldığı sözlerdir. Pireyi deve yapmak, boynu kıldan ince olmak gibi cümleler var, deyimler var burada. Artık deyimler konumuz bitti. Atasözleri de gelecek. Daha fazla like atarsanız, abone olursanız atasözleri de gelecek. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.